Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve yepyeni bir eğer videosuna hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Eğer video fikrini bulamıyorum arkadaşlar. Eğer videolarıyla ilgili video fikriniz varsa yorumlar, yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Fikir yok abi, daha fikir bulamıyorum. Bugün sizlerle birlikte Nebulous nokta i o oyununda zor modda ölürsem video, pardon, zor modda ölürsem değil, zor modda bir adam yersem video biter yapacağız. Çünkü ölmek çok kolay olacak. Hemen bir player diyoruz. Oyunun sesi kısık mı? Değilmiş. Şöyle kısalım abi. Haritayı küçücük yapacağım. Zorluğu imkansız yapacağım arkadaşlar. Ve en üstün oyuncu, oyuncu yapacağım. altmış dört bit ve bütün ayarlar da açık. Bakalım bu videonun süresi ne kadar sürecek. Yani imkansız modda olduğumuz için biraz sıkıntılı süreçteyiz. Bir adamı komple yemem lazım arkadaşlar. Yani ufak bir kısmını yemem yetmez. Yani zor modda olduğumuz için herkes bize <laughs> saldırıyor abi. Haritada küçücük ya. Herkes bize giriyor. Dur bakalım, yapacağız arkadaşlar. Adamın tamamını yemem lazım arkadaşlar. Yani yalan yanlış yedim oldu olmaz. Tamamını yemem lazım. Şu büyüyü yersek bayağı iyi olmaz mı ya? Abi korkuyorum. Dur dur dur. Dur. Şu mavi yemem lazım. Mavi gel, mavi gel, mavi gel. Mavi gel. Tamam, kahverengi sen de gel. Vektör gelme. Vektör gelme. <laughs> Gelme abi. Ya gelme. Niye geldin? Evet, vektör tarafından yendik. Matrix. Matrix gel bakayım. Matrix. Of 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 of. Gel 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 gel. Mavili gel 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 gel. Mavili gel. Mavili gel. Mavili gel. Mavili gel. Seni yiyeceğim. Mavili gel. Hayda. Yer değiştirdi. Divizor. Divizor. Matrix. Divizor. Matrix. Divizor. Divizor. Aha, Divizor'u sıkıştırdım abi. Sıkıştırdım.